Selam, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar. Şimdi bir sürü yeni dünya var. Hayatta kalma. Başka bir şey demem. Hayatta kalma derim, başka bir şey demem. Evet, şimdi girelim. Zaten gireyim, kör müyüz biz? Kör müyüm ben? Kör müyüm? Değilim. Hadi bakalım. Birazcık meşe kasalım. Meşe. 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 Hadi bakalım. Senin de kırman 2 yıl sürüyor ya. Eşya alındı. Bravo. Bravo. Hatta şöyle yapalım da görün. Like atmayı unutmayın. Ne çok hızlı söyledim. Like ve abone olun. Yoksa evinize gelir. Ve sizi yanımda tum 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 sahurla gelir. Ve sizi döverim. Bu arada oyuna bakmadığım için, şu an size baktığım için bir şey yapmıyorum. Ondan dolayı yani. Kızmayın bana. Kızmayın, ben küçük bir çocuğum. 8 yaşındayım. 9'a gireceğim de Kasım'da gireceğim. Allah'ın belaları. Beni niye Kasım'da doğurttunuz? Allah'ın belaları.
Yani şey de yapabilirdi. Neydi?
Herkesin doğum günü olurken ben 40 yıl bekliyorum.
Yaprak yapmışlar da yapabilirler.
Böyle şey mi olur ya?
Ama çoğu o şeylere gitmişler.
Neyse.
Biliyor musun? Bak işte 10 lira 10 şey falan var.
Birazcık kendimden bahsedeyim. Valla Minecraft oynamayı severim. Bak şu an kendimi tutuyorum mesela. Dur, nasıl tutarım ki? <laughs> Burayı keseriz herhalde. Taş. Daş. Daş. Bir tane kazma yapalım. Cazma yapalım. Cazma. Cazma. Bak kazma değil ha. Cazma. Çok açım zaten. Bölüm bölüm yapacağız. Let's go. Burada benim bir sunucum vardı. Sunucuda girmek isteyenlere ID vereceğim. Girmek isteyenler ama. İstemeyenler çünkü bir tanımaları lazım. Bak, abone ve like atacaklar bana. Like atanlara, hatta bu videoya bir <laughs> trilyon diyormuşum. Şaka yapıyorum. Bu videoya 500 like gelirse, 500 like gelirse ID'mi veriyorum. Hemen sunucuya girebilirsiniz. ID harbi vereceğim.
Vereceğim. Bakalım giren olacak mı? Ama bak lütfen arkadaşlar bozmayın. O kadar emek verdik. Zaten yani kavga ederek oynuyoruz. Şu güzelliğe değmez mi Allah aşkına? Şu güzelliğe değmez. Neyse <laughs> boş verin, ben çok boş yaptım. Oyun oynayalım. Çok boş yaptım harbi ya. Şu tarafa doğru gideceğim, mağara bulmaya çalışacağım. Bizde oyun öyle böyledir yani. 1 milyar gündür uyuyan bir köpeğim var. Uyanmıyor bu. Yok, uyanmıyor bu köpek. Yani adının hakkını veriyor yani harbiden. Konuşamadım da hak. Tam gene söyleyemedim. Son kez söylüyorum. Adının hakkını veriyor bu köpek. Yapar mıyım? Eski bir bedvasçı olarak yaptım. Yapmasaymışım. Atlayacak ki o da. Atlamadı. Ay, ezik, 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 ezik. Ezik mağara buldum. Çok güzel bir mağara buldum hem de. Bir daha bebek zombi gelmesin bu arada. Aa, axolotl. Aa, axolotl. Axolotl. Aa, pembesi de burada. Dur kova yapıp geleceğim, sizi alacağım. Bekleyin.
Anne işte bir hafta derken
Axolotl bulduk. Axolotl.
ben sormadım çünkü.
Axolotl. Ne diyorum lan ben? İyice kafayı sıyırdım. Tövbe bismillah, burada da demir yokmuş ki. Demir. Koordinatlarını almam lazım buranın benim. Hızlı hızlı yazmam lazım. Dur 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 dur. Dur. Üzgünüm aksolotlar, gidiyorum. Ne? Çok kötü. Ben çok kötü bir oyuncuyum. Sizi öldürmeye geleceğim yakında. Birkaç saniye sonra. Aa bakın, hatta orada demir var. Hemen gidelim onun yanına. Bak burada da aksolotl var bak. Ben diyorum bu denizde niye hiç balık yok. Axolotl. Axolotl. Şunları bir alalım. Başka yok muymuş? Ya bir tane bulalım. Şu iki tane daha bulayım da ısıtalım şunları. Sonra sizinle ilk axolotl'imizi alalım. Axolotl. Niye ben böyle konuşuyorum ya? Axolotl. Tövbe. Mağarada mı? Mağarada mıyım ya? Dur, kil var lan. Niye kil var? Mağarada niye kil var? Oyunu bilmiyorum ki. Şaka yapıyorum. 40 yıldır oyuncusuyum.
Yanına doğru kapıyorsan yanlarını
Buradan hemen alalım. Axolotl'lar beni bekleyin, geldim. Axolotl'lar. Bayağı bir axolotl dedik ya. Yeni Minecraft filmi. İzlemedim. Menüsünü alacağım. Bursluğumu kazanınca. Birkaç yıl sonra. <laughs> Gitmiştir o sırada benim tep. Aa lan Yunus.
Ben seni
Hayatımda sanki ilk defa Yunus görüyorum ha. Öyle bir Yunus dedim ki. <laughs> Hayatımda ilk defa sanki Yunus gördüm.
He.
<laughs> Bunun gelişe bak, tipe bak. Gelişe bak, tipe bak. Dur, axolotl'leri bulacağız. Axolotl'lar burada mı?
Bir şey yaptığı zaman sen bir şey söylemiyorsun.
Axolotl'lar gitmişler. Aga be. Bir tane daha bulursam hemen alacağım onu. Hop.
Yani bana ses çıkarmadın.
Aa, balık yemiş bir tanesi.
Ben sizin yaşınızdayken, hatta sizden daha küçükken yerlerde sürükleniyor tekmelerle
Dur, buralarda olabilirler. Bu denizde balık olmaması gerek. Axolotl'lar.
geçirdim çocukluğumu.
Acıkmadınız mı?
Duyuyor musun? Duymuyor. Sizin yaşadığınız hayatın %5'ini yaşamadım ben ya. Küçüklüğümde.
Oğlum gelsene ya Yunus. Bana hız ver Yunus. Yunus, orada bir mağara gördüm Yunus. Vaa! Çok güzel yüzüyorum ya. Yunusları çok severim ben ya. Hadi bakalım şuraya kadar yüzelim be.
Bir şey görmemişim ben küçükken ya. Hani görmedim, görmedim. Gösterilmedi.
Sonra şuradaki demirleri de alacağım.
Ne baba ne anne başımızda.
Bak şurada da bir tane demir gördüm aslında. Görebiliyor musunuz mu ben bilmiyorum da. Bak şurada zoom atabiliyor muyuz? Dur. Nasıl zoom atıyordu? W neydi lan? Bir şeye basınca zoom atıyordu. Lan dur. Q'ya bastım. Allah beni ne yapmasın. Bir şeyler denerken Q'ya bastım. Allah beni ne yapmasın. Yunus beni kurtar. Yunus beni kurtar. Ne bakıyorsun bana oradan pis pis?
Kontrol ediyorum.
Tövbe. Sapık ya. Beni izliyorlar. Beni izliyorlar. <gasps> Zorla video çektiriyorlar. Şaka yapıyorum tabii ki. Kendim isteyerek çekiyorum. <gasps> Normal benim. Normal. Sakin oynayalım arkadaşlar. Sakin. Tabii yanlışlıkla demir kırmazsam. Çok da acım yani. Yemek yiyorsanız afiyet olsun.
Jart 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 dardanel don. Baya bir demir toplayalım, sonra elmas malmas toplarız. Bu arada bir şey soracağım size. Videonun kaçıncı dakikasındayız? Neyse. İlk elmasımızı bulana kadar oynayalım. Ya da hatta aklıma bir şey geldi. Demir seti olana kadar oynayalım. İlk bölümü bence. Şaka yapıyorum tabii. Yorumlara yazarsınız artık. Ben nereye kadar oynayacağımı bilmiyorum. İlk bölüm belki bu kadar bir de şey. Hatta ilk bölüm kaç gün olsun biliyor musun? 3 gün. Ya 3 gün olsun mu? Yok. Ulan dur, çok yükseğe çıkmışım. Göklerde kartal gibi. Dur pardon. Çok çok ileri. Ben öyle oynuyorum da bazen. Şöyle oynayayım. Siz görmeyin. Görmezsiniz. Küseyim. Tam oynuyorum ya. Küsmek. <laughs> Arkadaşlar bu kadar olsun çünkü benim yatağım yok ve yemeğim de doğru düzgün bir şey yok yani. Mağaraya girseydik sıkıntı olmazdı. Ben zaten oynamayı biliyorum yani. Bilmiyorum değil. Fantomlar bana saldırmasın diye şey yapıyorum. Lan dur. Bozuldu. Oyun bozuldu, dur. Lan ne oldu? Aa! Lan ne oluyor? Ay ki doğru düzgün düzelttim ya. Tövbe estağfurullah. Havle ve la kuvvete. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ben niye böyle konuştum ki? Bye bye. Sizi evinize gelin. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar durun. Dur bir şeyler bozuldu. Ha. Görüşürüz.